Merhabalar. Konumuz obje ekleme, obje üzerinde değişiklik yapma. Öncelikle obje seçeneklerinden dilediğimiz bir objeyi ekleyelim. Örneğin bir küp objesi ekleyelim. Küp objesi üzerinde değişiklik yapmak istiyorsak Object Properties ekranın sağ alt köşesinde bulunan menüde obje üzerindeki değişiklikleri yapabiliriz. Örneğin Object Properties menüsündeki Size X, yani X eksenindeki alanı 500 santim büyütelim. Gördüğünüz gibi objemizin X alanı 500 santim büyütmüş olduk. Tabii bunları Y alanına da uygulayabiliriz. Z alanına da. İstediğimiz gibi değişiklikler yapabiliriz. Hemen yanında bulunanlar segmentler. X, Y, Z alanındaki parçalamaları, yani segment sayısını belirleyebileceğimiz alanlardır. İsterseniz bir deneyelim. 25 segment koyalım. Gördüğünüz gibi X alanını 25 parçaya böldük. Y alanını da bölelim. Gördüğünüz gibi küpümüzü parçalara ayırmış olduk. Dilediğimiz zaman segmentler seçeneğinden sayısını arttırabilir, azaltabiliriz. Altta bulunanlar ise objemiz üzerindeki değişiklikleri yapabileceğimiz, daha doğrusu fillet, yani obje kenarlarını istersek ovalleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi objemizin kenarlarına bir ovallik kazandırdık. Bu ovalleştirmenin yarıçapını ayarlayabiliriz. Şu an 40 santim. İsterseniz 70 yapalım. Gördüğünüz gibi 70 santimlik bir kıvırma gerçekleştirdik. Bu kıvırmadaki segment sayısını, bölünme sayısını da ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bir küp objesine böyle etkileri kazandırdık. Başka objelerde nasıl etkiler kazandırabiliriz? Örneğin bir küre ekleyelim. Bir sphere ekleyelim. Yine Object Properties menüsündeki radius, yani küremizin yarıçapı kaç olsun? Şu an 100. Biz bunu 300 olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi objemiz yarıçapı 300 santim olarak ayarlandı. Yine segmentler mevcut. Segmentler ne kadar arttırılırsa o kadar keskin bir görünüş, yani yumuşak bir görünüş, pardon, yumuşak bir görünüş elde etmiş oluruz. Gördüğünüz gibi şu an parçalanmalar mevcut. Gözü rahatsız edici şekilde. Bunu ayarlayabiliriz. 100 yapalım. Gördüğünüz gibi objemiz daha yumuşak dokulara sahip oldu.
Type seçenekleri mevcut. Yani segmentlerin diziliş seçenekleri. Standart olunca kutuplardan bir diziliş seçeneği mevcut. Değişik dizilişleri kullanabiliriz. Tabi genelde biz standart kullanacağız. Daha kolay seçebilmemiz için. Bu şekilde bir küp de eklemiş olduk. İsterseniz çeşitli objeler ekleyerek bu objeler üzerindeki değişiklikleri yapabilir. Objemizi farklı konumlara getirebiliriz. Gördüğünüz gibi bir silindire de bu etkiyi vermiş olduk. Değişik objeler üzerinde değişik etkileri yaratabilirsiniz.